Aa, o zaman Ahmet. Kaçak o bak. Ben demin
Bir tane dumanlı, dumanlı da var.
ama oraya gitmez ki bak oraya.
Aa o burada.
O, o işte kaçak olan.
O o o.
Arkadaşlar aman. Hepinize selamlar, sevgiler. Hop.
Belki de Celil'lerin kuşu.
Nereye? Bizi buradan kalktı ya. Ben kümese...
Yok yok onlar uçurmuştu. Belki buraya düşmüş de olabilir gerçi.
He.
De.
Arkadaşlar ben çatıya çıktım. Buralar su diye buranın suyunu alıyordum. Sonra çatı, bizim şu üst çatıdan kanat sesi duydum. Baktığımda oyunlu bir mardin kalkıyordu. Kuşları falan çıkarınca ara Ahmet geldi zaten. Dedim kaçak var herhalde, emin olamadık. Ama şimdi oraya atınca emin olduk. <laughs> Şurada bacaların arkasına attı. Sevgili arkadaşlar, geçenlerde e, YouTube'un topluluk sekmesinde bir <laughs> küçük mini minnacık anket yaptım. Bazılarınız fark edip e, oy da kullanmış olabilirsiniz. Eğer fark etmediyseniz benim kanalın topluluk sekmesinde devam ediyor anketimiz. beş gün içerisinde beş yüz yetmiş sekiz arkadaşımız oy kullanmış. Ee, tabii bunların hepsi abone mi değil mi onu bilmiyoruz. Onu bilme şansımız yok. Şöyle bir şey sormuştum. Kaçak videolarımızdan sıkıldınız mı diye. Şimdi evet diyen yüzde on dokuzluk bir şey var, arkadaşımız var. Hayır diyen altmış üç var. Ve üçüncü e, soru olarak da kaçaktan değil senden sıkıldık diye şöyle espri karışık e, yarı gerçek bir e, şık daha koymuştum.
<laughs> Yarı gerçek.
<laughs> Onda da yüzde on sekiz kaçaktan değil benden sıkılmıştı arkadaşlar. Evet biliyorum birazcık sıkıcıyım ama demek ki ama yüzde altmış üçlük gibi bir rakam da sıkılmadığını belirtiyor kaçaktan. Belki kaçaktan sıkılıp benden sıkılanlar da vardır. Ayrı bir mesele de ki söylemişler.
Evet, Mardin besleyenler için, izleyenler için Mardin'de uçurmaya başladık.
Evet Mardin, ha bir arkadaşım şey yazmış sırf Mardinleri uçur diye.
Evet. Öyle yaptık işte, Mardin uçuruyoruz.
Ama sadece iki tane Mardin var. Şu hepsini hepsini.
Yok, bir taneydi de teki kendiliğinden kalktı.
Kendi kalktı eş vurmuşlar. Şey yapalım.
Eş, ikisi de dişi onlar.
Kap dişi mi? Sen demin eşi dediğin aşağıda.
Ee, o şeydeki altta o ya, o kalkmadı.
He.
O zeytinin sabunu var diye bir tane erkek.
Ben zaten eşi.
O uçan dumanlı ilk kaldırdığımız onunla eş.
Onlar işte.
Ha şu yerdekiyle. Düz olanla, tepesizle.
He. Bunlar banyo istiyor Ahmet. Bilseydim suyu temizlemezdik. Orada yaparlardı.
Evet, Mardinler bir tanesi geldi.
Evet geldi. Bu da şeyden gelen. Bursa Serkan abinin gönderdiği.
Serkan. Serkan'ın hediyesi, yadigarı. <laughs> O zaman Serkan'a da selamlar, sevgiler.
İkisini de o gönderdi gerçi.
Selama gelmişken Arsen abimize ve selamlar, sevgilerimiz. Gelirse buluşacağız inşallah. Bu ay sonunda gelecek İstanbul'a. Kendisini ziyaret edeceğiz. Almanya'dan gelecek.
Kim?
Arsen var Almanya'da, Arsen abimiz. E, arada yazışıyoruz, çizişiyoruz. <laughs>
Kuş besliyor mu yoksa?
Ya eski kuşçulardan. Şu an burada Koca Mustafa Paşa'da arkadaşların kümesinde takılıyormuş geldiği zaman böyle hasret gidermek için.
He, eski kuşçulardan. He.
İnşallah onu da misafir edeceğiz. Yine Almanya'da Erdoğan abimiz var.
İyi kelebek hazırla o zaman da döndürürsün, uçurur.
Onunla da çok dönüyorlar ya. Sen antrenman ver.
Ben antrenman. <laughs>
Antrenman ver ki gelince hava atalım. Adamlar kalkıp Almanya'dan gelecek, dönüş izlesinler. Evet, bu vesileyle yurt dışından bizi izleyen gurbetçi abilerimize, kardeşlerimize de selamlar, sevgiler. Sağ olsunlar. Bizlere güzel destekleri oluyor. Yurt dışı izlenimlerimiz yarışıyor Türkiye ile. Öyle, öyle söyleyeyim. Süre olarak en çok da İsviçre, şey İrlanda tarafından izleniyoruz. <laughs> Serkan baştan sona demek ki çoğunu izliyor videoların. Oradan şeyden görüyorum ben, ayarlardan. Tek başına birkaç ülkeyi geride bırakıyor. <laughs> Evet, bakalım arkadaşlar.
Hemen inmeye geliyor şerefsiz.
Yoruluyor ben, ne yapsın? O biri de antrenman yapıyor.
Açıldırsın. Daha yeni tüyden çıktı işte.
Ya işte antrenman vereceksin. Aga, antrenmansız hiçbir şey olmuyor.
Bunu bir, bir kere mi iki kere mi gündüz uçurdum ben. Duman diye.
Az önce şu karşı bacaya kaçak indi. Ben optiği ayarlayana kadar kafayı bir kaldırdım, kuş gitmiş. Siyah beyaz bir şeydi. Kuşlar güneşin tadını çıkarıyor. Biz de kış gelmeden biraz enerji depolayalım.
Bu Şükrü'nün niye hiç sesi soluğu çıkmıyor ya? Taze gelin gibi oraya duruyor. Kırmışlar mı yoksa Çağ'ı?
Şahin.
Çağım seni kırdılar mı, incitmişler mi? Şey diyor ya, doktor tabii terbiyeli insan. <laughs> Okumuş insan diyor.
İncitmişler.
<laughs> İncitmişler dedi ağzıma <laughs> diyor.
İncinmişsin.
Kim incitmiş lan Şükrü'yü? Yazık lan. Biraz sonra arayayım da bir halın hatırı sorayım. Neymiş derdi garibimin? Kuş mu kaçırmış acaba? Hiç yüzümüze bile bakmadı doğru düzgün. Demin kuş sorduk senin mi diye, öylesine yok dedi. Ya.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun Şükrü Bey?
Ne yapayım, kuş kaçırıyorum.
O yüzden moralim bozuk.
Ya sabah biyotik yaptım, ilaçlama yaptım. üç dört tane kuşum kayıp ya.
Oo, ben <laughs> dedim ya bu kuş kaçırdı ya biri bunu <laughs> moralini bozdu dedim. İnciltti. Şey gelirler o zaman.
Ya
Sen bilmiyorum oğlum, o ilacı aldığı zaman manyaklaşıyor kuşlar.
ya kümesin içinde ilaçlayacağım diye şey yapmadım. Kapatmadım. Dünkü yakaladığım kaçak, ondan sonra şeyler vardı. Kemal Tahiroğlu'ndan gelen kuş. Onlar falan hep sinekte kaybolmuşlar. Kuşlar bayağı bir sinek olduydu. Fark etmedim ben onları ya.
Oo.
Sinek çıktıklarını fark etmedim. Kuruduktan sonra bir yirmi otuz tane kendi orijinal dişim bile bir buçuk saat havada kaldı ya. İndiremedim.
Sen yoğun mu verdin?
Sinekten indiremedim.
Ne yaptın?
Ne?
İlacı çok mu yoğun verdin?
Yo. Ya sokmamla çıkarmam bir oldu ya. Şey yapmadım ki.
Oranını fazla yaptıysan hayvanları yakmıştır.
Amcaoğlu. Bak şunu çek şunu.
Vallahi bilmiyorum. Hepsi arazi takılıyorlar şu an. Şey yok. Ee, Kemal Tahiroğlu'nun da gelen şey vardı. Bir dişi mavi yok. Bir tane Arap Bursa yok. Bir tane döneğim yok.
Oo. İçinden geçmişsin kuşların.
Ya bayağı bir. İki tane döneğim de şeye gitti. Daha ileriye İsveç'in o tarafa doğru Akmercan'ı geçtik. Oradan döndü dolaştı. Bayağı bir tur attı geldi. Sinekten geldi aldım. İki tane bangom o tarafta kayboldu. Bangolarım sonra geldi. Bak mesela az önce siz çıktıktan sonra bir tane baskan geldi. Miro baskan.
Onun o yokluğundan bile haberim yoktu. O da çekmiş gitmiş, sinekte kaybolmuş. O da buradan geldi yavrum.
Sen bunu yaptıysan tamam.
Nasıl yani?
Geçmiş olsun ya, sen deneyimli kuşçusun, öyle şeyler yapmaz.
Ya kümesin içine sıkmasam, kendi hallerine bıraksam şey yapmazdı.
He.
Lan ne yapayım? Daha hepsi şey oldu, piç oldu gitti işte. Yapacak bir şey yok.
Gelir ya birkaç en azından.
Ya oturuyorum burada, kaçak geliyor zannediyorum. Kuş kaldırıyorum, bir bakıyorum hayvan çatıyı görüyor ya. Top oluyor iniyor bak.
He.
O, nereden geliyor bak, mülakatı görüyor musun? Kim bilir nereden geliyor.
Ha, o da mı yoktu?
He.
İnşallah hepsi gelir dostum, ne diyeyim.
Sinekten geliyor hayvan, görmüyor musun? Çekemiyorum ki, aşağı kuşları alamıyorum.
Hı.
Bir de yasak aşağıda, ablam ben istirahat edeceğim dedi, ses etme dedi. Kuş da kaldıramıyorum. Ayaklarım kaşıntısından hepsi karşıya gitti. Beni gören kaçıyor. İleriye soktum ya.
<laughs> He.
Aşağı indim bir ara, geldim, kuşların hepsi buradaydı. Çatıya çıkmamdan hepsi karşıya gitti. Yani bildiğin içinden geçtim kuşların. Ha bak hala geziyor.
Diyorum abi.
Gelmiyor, çatıya gelmiyor. Görüyor musun mülakatı?
Gelir ya.
Ne oldu, menopoza mı girmiş o?
E?
Menopoza mı girmiş?
<laughs> Biz Şükrü menopoza girmemiş de kuşlara ilaç vermiş.
He.
O şey beyaz suya atıyorsunuz beyaz.
He he, iyi de onu salmayacak ki dışarıya.
Neydi o? İşte kuşları salmış, kuşlar diyor içeride vereceğim zannettim diyor.
Salarsa kaçar gider.
<laughs> Bir sürü gülüyoruz ama gülünecek bir şey değil aslında.
Kaç tane kaçırmış?
Kaç tane toplamda yok şu an? Gelen gelenler olmuş da.
Vallahi al, al, alıcı gözle bakmadım da en son saydığım dört taneydi.
Yani gelenler de olmuş da. Ne diyelim, sağlık olsun dostum ya.
Kırmızı döneğe de mi gitmiş?
Sağlık mağlık olacak da.
Kırmızı dönen gitti mi? Caner diyor kuş kaldır diyor.
Ne?
Niye?
Ne bileyim kuş var elbet. Caner oradan bari kuş kaldır diye de.
Bursa gene sinek. Belki de onu kaçak zannediyordur o. Bak bir tane de mavi geliyor.
Ben çıkınca Mardin vardı. Kalktı gitti. İleri attı. Hadi in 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 in. Hadi. Aferin sana. Aferin sana. Arkadaşlar kamerayı açana kadar alçaldı. Güzel. Vay kostüm mostüm o biçim. Ve aç. Şu tarafa gel. Şu tarafa gel. Şu tarafa. Kuş aç. Ben bunu hiç şey yapmayayım. Kümesi açayım. Kuşlar içeri giriyor diye kümesi kapatmıştım.
Diğer kaçak Şükrü'nün çatı çat, karşı çatısında. Evet, evet, evet. Onu indirmeye çalışıyor. O. Gel. Kümese doğru gel. Aferin sana. İyi. Aç olması işimize yarıyor. Şöyle kümesin önüne doğru. Bak güzel yer, güzel. Aferin sana. Heh. Tamam, bu içeride. Yemimi boşuna ziyan etmeyeyim. Güzel. Şşt, dışarı çıkma. Susadın mı? Hı? Susadın mı sen? Dur. İşi garantiye alayım. Sonra kaçırıyor. Millet dalga geçmek için bahane arıyorlar zaten. Tamam biliyoruz. Kuşçu değiliz. Kaçakçı iş değiliz. İnsan bile değiliz. Bizi de bize göre seven bir kitlemiz var yani. Buna rağmen beni sevenler var. Allah razı olsun. Üç de olsa, beş de olsa. Açılın kapılar. Ünlü kaçakçı geldi. Hatta bir daha kapatayım. Girmesin bunlar. İçeri giriyorlar. Kaçak geliyor, kuş yok. İyi ki de kapatmışım kapıyı yani. Şükrü kuşu indirmiş herhalde oraya. Biz indirdik. Kümese sokamadık o kuşu. Şimdi Şükrü yakalamaya çalışıyor. Yakalarsa hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim. Biz daha güzelini yakaladık. Allah ona da daha güzellerini versin. Kamerayı şuraya bırakayım. Perfect. Takla atar mı bunlar ki bilmiyorum ki. Pek sıkı da durmuyor ama yok, duruyor. Arka tepe güzel bir Mardin. Ulan Mardinci olup çıkacağız harbiden ha. Güzel. Güzel güzel güzel. Fena değil. Ben bunu bir bantlayayım arkadaşlar. Şuradaki sepete atayım, kalsın orada, kafes var orada. Önce bir kapak resmi alayım. Bu video kaç dakika oldu bilmiyorum ama editleyeceğiz, düzenleyeceğiz. Ne diyelim şimdilik bu maceramızda, bu action'ımızda böyle olsun diyelim. Hepinize selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.